Kanka iki kişi B M W yiyemiyormuşuz. Dur kanka şöyle biraz geri açılayım ben. Atla kanka. Şu an zıplayabilirsin. Okey. Oo, yolun ortasına köpek mi ölmüş? Yok değilmiş. Poşetmiş. E abi nasıl gidiyor?
Güzel, nasıl olsun işte abi. Bu yıl askere de gittik geldik.
Askere mi gittik geldik?
Ha,
Oo sen bayağı şey evveliyatından... Sen benden önce gitmedin mi ya?
aynen.
Sen bayağı evveliyatından başladın ya. E, iş güç nasıl gidiyor?
Güzel.
Zor mu?
Zor ya, yoğun aslında. Zor değil de.
Ama helal olsun lan. Teknik mühend- okuldan çıkıp da aramızda teknik mühendislik yapan tek sen varsın.
Ya, güzel işler. Da işte yoğunluğu bir ayarlamak lazım ya.
Ama yine hafta sonu çalışmıyorsun. Cumartesi senin. Arada çalıştığın oluyor mu?
Oluyor. Yani ofiste olmasa bile evden çalışıyorsun.
E bu B ehliyetle falan bir sürü bir şeyler çıkardılar, bir şeyler yaptılar.
Aynen, bu yüz yirmi beş C C'ye kadar hani motor alınacaktı.
Vallahi alırsan alırsın. Yanına bir de A bir ehliyet alırsın, olur biter. Yani bu yaşta A bir ehliyet almazsın da A iki alırsın. yüz yirmi beşlik motor her zaman alınır kanki. Yani devlet aynen böyle dedi. Ama dedi, hani dedi sen A bir ehliyet almışsın. Şey, B ehliyet almışsın, araba sürüyorsun. Biraz trafiği biliyorsun. Sana dedi normal hiç e, şey yapmaya bilmeyen, motora binmeyi bilmeyen, hiç trafik tecrübesi olmamış adamlarla biraz kıyak yapalım dedi. Daha az ders verelim dedi. Böylece ehliyet kursu daha ucuz olsun dedi. Ama tabii günün sonunda ehliyet kursları az da olsa çok da olsa böyle eğitim eğitim var mı dedikleri için?
Ya onlar yine
Havaya savrulan para olarak düşünüyorum bunları.
Evet.
Yani legal olmak için vermemiz gereken bir haraç. Başka bir şey esprisi yok. Hey kanka, Rakun'a ne oldu ya?
Kun rafa kalktı.
O kesinleşti değil mi? Onu güçlendirecekler, tasarımını güncelleyecekler falan filan diye bir şeyler vardı.
Aynen.
O
Şu an için rafa kalktı ya. Pazarını oluşturamadılar. Çok yüksekten zaten açtılar şeyi.
Ya ben bu motoru alırken e, şeyle aynı fiyattı. Rakun'la aynı fiyattı. Bu da yüz yirmi bin liraydı. Rakun'da böyle bir iki tane sahibinden de şeyleri vardı, ilanları vardı. Ya bir de şöyle bir sıkıntısı var o Rakun'un. Pili çıkmıyor abi. Yani pili çıkmayan elektrikli motosiklet şeyi gerçekten sıkıntı. Çünkü hızlı şarj olabilen şeyler olmuyor genelde. Maliyetten dolayı. Hani ona göre kaliteli pil ve devre payla şey yapmıyorlar. Kullanmıyorlar. Yani yol üzerinde şarj edebileceğim bir şey değil. Evine çıkartacaksın, paşa paşa evinde şarj edeceksin.
Tabii en temizi.
E abi anlat. Sen ne alacaktın yüz yirmi beşlik?
Ben bir şey almayacağım ya. Artık dört teker düşünüyorum da. Şu an düşünüyorum yani daha. Bu motor ne kadardır sende?
Ya bu motor biliyorsun bir buçuk yıl falan olacak. Ben aldığımda yüz yirmi idi. Şimdi oldu iki yüz yirmi.
Yine çok artmamış yani.
Ya bu da bu sıfır fiyatı yani baktığın zaman. Ya bunun ikinci eli diğer motorlar gibi hani şey değil, sıfırından yüksek değil. Epey düşüyor yani piyasası bayağı düşük bunun. Ama yani bu o dönemde bundan başka da bir çarem yoktu ya. Bir alternatif yoktu. Ki yani şu anda bu verdiğim paralara da hani bunun gibi güçlü dört yüz, dört yüzlük kırk beygir falan makine yok. Hani ufak tefek sıkıntısı olsa da yolda bırakmadığı sürece, yolda bırakmadığı her gün ben şey yapıyorum bunu. Seviyorum yani. Yolda bırak, bırakırsa söverim tabii, orası ayrı. Yani Japon, Japon'da garantisi yok.
Sıkıntı
Lafını böldüm.
evet, tabii.
Ha?
Orası öyle tabii abi. Sıkıntı çıkarıyor mu?
Ya hafiften bir yağ terlemesi yapıyor. Bir de şey şanzıman biraz böyle bir boş gibi. O yüzden şey yapmıyorum.
Ama büyük ihtimalle o şanzımanın mili milinde yani dışta kalan kısmında bir şey var. Onun haricinde bir sıkıntısı yok. İlk aldığım zamanlarda çok şeydi. Altından bir yerden resmen damlatıyordu. Bu ne lan, bizi nereye gösteriyor bu? Ulan düz gitsem daha iyiydi ya. Kafamı öpeyim ben. Gelirken de burayı şey yapıyor bana. Şuradan ileriden dönenlerin önüne çıkacağız.
Sen motora göre güzergah falan mı seçiyorsun abi?
Yok abi, öyle bir özellik yok ya.
Şey var ya navigasyonlarda kamyona göre falan seçme.
Ya şey varmış aslında. Ha bir de bizi ters yöne soktu bak. Bir de bunlarla uğraşacağız. Hani elektrikli, dizel, benzinli. Bu üç şeye göre, yakıt tipine göre farklı rota öneriyor. İmiş.
İşte kamyona göre de farklı rota öneriyor. Kamyon her yere giremediği için hele de arkasında dorse takılı olunca çekicinin.
Ya o şey haberi gördün mü? Adam tutuklandı.
Aynen o.
Bir çapraz bir köprünün altına girmeye çalışmış. Tabii o şey yapınca adamı direkt sola yatırıyor. Solundan geçen adamın da üstüne şey yani ada, araba yani ezilen araba neredeyse böyle asfaltla bir olmuş ya.
Abi gerçekten kağıt gibi olmuş ya.
Çok kötü. Çok kötü yani ya.
Vallahi.
Hani ben haberle alakalı iki fotoğraf gördüm. Bir tanesinde arabanın bir kalınlığı vardı. İkincisinde o kalınlık da bitmiş. Yani araba yavaş yavaş sünmüş. Öyle garip bir yerde. Bir şeyde olayda. Allah göstermesin ya.
Bak böyle.
Yani bilmiyorum. Motosiklet tehlikeli falan da bazı şartta arabanın o kafesi de korumuyor seni.
Abi çekicinin zaten hani o tip şeyleri haricinde yanında da çok fazla manevra yapmayacaksın ya.
Yani.
Ne olur ne olmaz. Kör noktası da var.
Ya adamı solluyor aslında. Çok falso bir yerde değil ama işte. Vakit saat olunca yapacak da pek bir şey kalmıyor.
Öyle.
Yani düz yolda giderken bile ben bir şeyden aa böyle ağır vasıtadan korkarım, çekinirim. Hani lastik tekeri patlar, bir şey yapar falan filan. Biliyor musun? Onlar çok kötü patlıyor.
Ha, bilmiyorum ya, motor sürmek bana çok keyifli geliyor. Yaşadığımız kadar yaşarız ya, çok da önemli değil.
Allah hayırlı ömür versin abi.
Aynen, Allah hayırlı ömür versin. Sıkıntılı işlerden, sıkıntılı insanlardan uzak. Huzurlu. Faydalı. Yangın çıkmış şeyde, Fen Edebiyat'ta.
Öyle.
Sen onu duydun mu?
Yok, bilmiyorum.
Bu tadilat var ya orada.
Evet.
İşçilerin çal- çalıştığı konteynerdan bir işte elektrik sobasından falan çıkmış galiba yangın. Öyle diyor, diyorlardı. Ben de X'ten falan gördüm.
Şeye sıçramış mı amfilere falan böyle büyük mü yoksa?
Kimya laboratuvarına sıçramadı deniyor. Çok rüzgar geliyor mu sana?
Geliyor da sıkıntı değil. Montla idare ediyorum.
Üşüdün mü?
Azıcık. Ama çok sorun değil. Abi uzun zamandır öyle çok karşıya İstanbul'un merkezi yerlerine pek giremedim ya. Ayağımızı yerden kesecek bir şey yok. Toplu taşıma da Sancaktepe'de çok iyi değil yani şu anda. Metro biraz çözecek işi de.
Aynen, sizin orada tarafa da metro falan geliyor. O güzel olacak ya.
Yani işte o Üsküdar Çekmeköy hattına bağlanacak. En azından bir Altunizade'ye falan gidiyor işte.
Üsküdar, Çekmeköy aynen. Çıkar çıkar gelirsin kanka bize. <laughs> Abi bizim lise zamanında ne çektik ya? yüz üçlerde bilmem ne nerede buralara gelirken. Gerçi sen o zamanlar karşıda oturuyordun.
Evet. O zamanlar okula geliş kolaydı. Metrobüs metro ile geliyor.
Aynen. Şey güzeldi. Üniversite zamanında benim için de kolaydı. Önce metroya biniyordum. Sonra metrobüse geçiyordum. Sonra yine metroya binip geliyordum.
Metro güzel şey abi. Metro ağları genişlemeli.
Aynen öyle. Ay, ya bilmiyorum, yatırımlar yapılıyor böyle iyi güzel de işte. İnşallah depreme dayanıklı bir şeyler olur da. Yani depremden sonra ne yaşarız ne yaşamayız onu da şey değil de.
Yani deprem çok büyük sıkıntı ya. Beka meselesi diyorlar ya işte deprem, İstanbul'da deprem harbiden öyle.
Aynen öyle. Orada bir sıkıntı olursa artık yani İstanbul'un bütün böyle beyni, yönetimi, bilmem nesi, iş hayatı, cartı zurtu. Yani İstanbul için bir devrim olur ama yapıcı mı bir devrim olur? Her zaman değişimde ne bileyim bir fark olur da. Çok çok büyük de bir yıkım olacağı kesin.
Yani şey gibi olabilir.
Çok büyük de insanlar sıkıntı çekecek.
Bizans dönemi Latin istilası gibi.
Ya kanka bilmiyorum ya. Motor da baktığın zaman şey motor diyorum. Arabada baktığın zaman bana çok külfet geliyor. Yani araba kullanacak kadar kalabalığı hani ben nereye götüreyim? Hani bir yere gittin. Aileni toparladın, bir şeyler yaptın falan. Hani ben tek başıma araba kullanmam. Hatta mümkünse Allah kısmet ederse ara, motorum oldu, şey arabam olduğu zaman bir tane de motorum olmasını yine de yeğlerim.
Yani gerçekten çünkü yani kafanı dışarı çıkardığın zaman, zaman arabayla para. Yakıtı fazla, trafiğe giriyor, dururken gır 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 yakıyor. O, park ediyorsun zaten, park edilecek yerler sıkıntı. Ya biri biri geldi vurdu bir şey yaptı falan filan.
Park en büyük sorun zaten.
İşte parkın ücretidir. Carttır, curttur, isparktır, odur budur.
E bir de trafik azalmıyor baktığın zaman. Yani araç fiyatları artıyor, yakıt fiyatı artıyor.
Yok abi yani bir şekilde şey kırılmış. İnsanlar çok değer veriyor araba anahtarına, o şeye, özgürlüğe de. Yani artık araba dediğin şey özgürlük sunmuyor. Yani bir de insan motorun özgürlüğünün tadını alınca istemiyor ya araba falan.
Ama motor işi cesaret işi neticede ya.
Ya abi çok cesaret işi de değil yani. Sen bu motor alıp tırsakça da sürebilirsin. Yani öyle de sürmen gerekiyor zaten. Baktığın zaman motordan korkmuyorsan motora binme. Öyle de bir şey var. Hani önüne çıkan ara- çıkacak arabaya bilmem neye. Hani şey yapıyorsan, sen de kafa gösteriyorsan bilmem neyse. Çünkü haklı olmak değil abi. Yaşıyor olmak önemli motorun üzerinde.
Kesinlikle öyle.
Yani adamın orada yapacağı, yani motorcu olsan hani algın açık, yukarıları görebiliyorsun, şey yapabiliyorsun. Hani orada kamyonun e, yüksekliğinin üst, üst geçide yakın olduğunu bile fark edersin. Ama işte araba sürerken bir rehavet oluyor, bir rahatlık oluyor. Bu rahatlık seni etrafı gözlemlemekten şey yapıyor, kendini güvenli hissediyorsun. Motosiklette hani hem biraz böyle daha serin, daha soğuk oluyor. Hem böyle baktığın zaman yani o motosiklet sürmenin ciddiyeti, ekipmanını giyiyorsun, şeyini yapıyorsun. Ya bu ciddiyet sana bir şey katıyor. Tetikte olma, o rehavetten seni kurtarıyor yani.
Algın hep açık kalıyor.
Aynen öyle.
Yani arabada o ancak şey oluyor. Hani hızlı gitmeye başladığın zaman bir böyle iki elini bir direksiyona koyuyorsun. Etrafa bir gözünü açmaya, ileri bakmaya başlıyorsun falan. Ama hani bu motosiklette şehir içerisinde her hızda geçerli. Hani ben şunun önümden nereye gideceğini, nereye çıkmaya ihtimali olduğunu. Hani şey olmasa da hani bir arabaların yanından böyle bir uzaktan geçiyorum. Sanki etraflarında balon var da onu patlatmak istemiyormuşum gibi. Yani en ufak bir şey yapsa, öndeki bir fren yapsa, o işte sağa kaçayım kurtarayım falan olayı yapsa tepene çıkacak. Yani bu tarz olayları istemiyorsan defansif sürüş diye bir olay var. Onu uygulayacağım. Oh, rahatladım be. Şöyle en öne geçiyorsun. Olayı bitiriyorsun. Kanka iki kişi B M W yiyemiyormuşuz.
Efendim?
İki kişi B M W yiyemiyormuşuz. Bize daha fazla beygir lazım. Gaza geldi bak. Oradan şey yapıyor. Aa, bizimki Laterna. Ses çıkarıyor ama gitmiyor. Altın elbiseli adamın M C videosunda öyle bir şey vardı. Repliği vardı. Abi sen sol sinyal yakıyorsun. Bizi geriyorsun. Ama bu motor yetiyor bana ya. Böyle olayın içinden sıyırıyor ya seni. Böyle gazı devri verdiğin zaman. P C X'te öyle bir şansın yok abi. Yani olayın geçmesini bekleyeceksin. Saklanacağım bir tarafa falan. Burada iki seçeneğin var. Ya kaç ya dur. Ya kaçmaya çalışıyor. Yani iki kişi falan olduğu zaman ama yine de yeterli yani. Yine ikinci seçeneğin olduğunu sana bir göz kırpıyor.
Peki nasıl yakıyor?
Nasıl yakıyor abi? Vallahi gösteririm. Bir, e, bir litre ile yirmi dört kilometre gidiyor. dört, dört litreden biraz fazla yakıyor. Şu camı taktım ya. O etkiledi biraz ya. Şeyi düşürdü. Neyse abicim. Sen bir de sağa mı gireceksin? Zor girersin be. Bakayım girebildi mi? Bir seve bakalım. Bir şeyin içerisinde tur atalım yani kampüsün. Orada mısın kanka ya? Ses çıkartmıyorsun. Ha atalım, yapalım. Ya da şuraya gidelim. Arkamda mısın lan hala?
Dolaşalım ya.
Vay be. Abi kaç senem geçti burada ya. Sen kaç senede bitirdiydin okulu?
beş.
beş sene.
Hazırlıkla beş. Yarım dönem. Irregular.
Ben sekize tamamladım. Kerim hala devam ediyor. Abi bu kadar insan bu okulda ne yapıyor bugün?
Vay vay vay.
Okulda bir etkinlik bir şey var galiba. Savtek.
Yalnız epey kalabalık ya.
Aynen. Sanki böyle okulda bir şey var. Ders var.
Ya da sınav falan mı var? Diyeceğim de.
Ne var?
Sınav falan olabilir mi?
Aa, cumartesi günü bak olabilir.
Bu havuz derslerinin sınavı gibi bir şey olabilir sanki ya bunlar. Dışarıdan değil de öyle çok
Abi bir de kampüs, bir şey söyleyeceğim.
üniversite öğrencisine benziyor.
Kampüslere e, devlet, yani sadece İstanbul Üniversitesi'nin kampüsünü bilmiyorum ama hani o biraz daha tarihi falan ya. Abi sade vatandaş girebiliyor falan filan diye ayak yapıyorlar. O ne? Onun detayını biliyor musun? Hani ben ben sadece haberi gördüm.
Aynen.
Dedim yok artık.
Ben amfinin içine dalan vatandaşlar fotoğrafını gördüm de bir
Abi öyle bir şey olabilir mi ya? Ha tamam, şimdi bu okulda bizim de işimiz yok.
karikatür gibi.
Eyvallah. Tamam da abi biz eski öğrencisiyiz yani. Hani o kart...
Abi
Aa ne yapmışlar lan burayı? Aa. İlginç olmuş. Ee, buradan şey gidemiyor muyuz? Dur, saçma oldu. Karşı şeride girdim. Ben ilk defa gördüm böyle.
Ama biz zaten buralarda bir yerde takılacağız değil mi?
Hayır.
Dur bakayım uçak duruyor mu yerinde? Sen bunun hangi model olduğunu biliyor musun?
Yok.
F yüz dört Starfighter. Bir bakalım bu uçağın şeyde, Türkiye'de lakabı ne?
Onu da bilmiyorum.
Uçan tabut. Oğlum bütün uçaklar tabuttur. Bütün uçakların modeli F on altıdır. Savaş uçağıysa. Lakabı da uçan tabuttur.
Kaan'a ne diyorsun?
Kaan'a abi adamlar yapmış diyorum. Hani şey yapar mı? E, muharebe sahasında e, kendisini artı yöne çıkartabilecek özellikleri var mı? Hani onları da zaten şey yapmazlar. O kadar ortaya sermezler de. Hani baktığın zaman proporsiyonları bir garip. O sen kontrol mühendisisin aslında. Senin bence yorumlayacağın noktalar var. Yani mesela ben sana şey söyleyeyim. Yani o kalkış yaparken mi, iniş yaparken mi ne? O arka ele- elevatörler falan çok böyle bir hareket yapıyor. Hani sanki o denge istikrar noktasını böyle çok rahat yakalayamıyor mu? Ya da çok büyük olduğu için kontroller e, çok aşırı geliyor. O yüzden hassasiyet mi yetmiyor işlemcinin? Veya tamamen normal mi? Sen ne diyorsun abi o işe bir kontrol mühendisi olarak?
Ya bir kere sonuçta prototip olduğu için ilk başta mümkün olduğunca kararlı olmasını özen göstermişlerdir.
Ama aslında tam tersi. Çünkü mesela bak şey F yirmi ikinin geliştirme versiyonlarına da bak. Ee, yani Y F yirmi iki modeli oluyor galiba. O modellerde de bizim Kaan gibi eşek kadar elevatör koyuyorlar. Ha, o motorda şey de var. O motor diyorum. Kafam motorda kalmış. Şuraya atsak motoru nasıl olur?
Ama o sonuçta bir transient dinamik, yani geçici.
İnebilirsin kanka ya, buraya bırakayım. Orayı bayağı şey yapmışlar. E, otoparktan çıkarmışlar. Kanka şey yapabilirdin ya. Neyse bak muhabbete sen geç ısındın. Yolda ısınaydın iyiydi. <laughs>
Dedim ya bir durgunluk var diye. Sabah durgunluğu.
İşte seninle Kaan konuşalım. Ne bileyim böyle farklı şeyler konuşalım diye hayal etmiştim.